Enderun Medya. Bir tarih müçtehidi Mehmet Genç. Yazar Mehmet Erturan. Osmanlı iktisat tarihi denilince benim aklımdaki ilk isim hep merhum Mehmet Genç oldu. Bunun sebebini üniversitede ilgili dersi alırken Metin Ziya Köse hocamızın müfredatı genişleterek Mehmet Genç ve çalışmaları üzerinde sürekli ve heyecanlı bir şekilde durmasında buluyorum. Ders kitabımız da Mehmet Genç'e aitti. Osmanlı İmparatorluğu'nda Devlet ve Ekonomi. Hocamızın o kadar coşkun bir ders anlatışı vardı ki sanki her derse Mehmet Genç'le birlikte geliyordu. O bize sadece Osmanlı iktisat tarihini anlatmakla kalmadı. Ayrı ayrı değer verdiği ve bu değeri tek tek hissettirdiği biz öğrencilerini her zaman Mehmet Genç'le tanıştırma gayretinde oldu. Geçmişe dönüp bu gayretini hatırladığımda onu şimdi daha iyi anlıyorum. Mehmet Genç, bin dokuz yüz otuz dört doğumlu bir tarihçi. Tam bir emektar ve gerek akademinin gerekse branşının en kıdemlilerinden. Unvan ve makamlardan bilerek ve isteyerek uzak duran uzman bir arşiv, evrak işçisi. Hac yolunda bir karınca. Hocamız bize Mehmet Genç adında bir tarihçiden bahsettiğinde yıl iki bin on birdi. yirmili yaşlardaki öğrencilerine hayatının yetmiş yedinci yılını yaşayan Hac yolunda bir karıncayı işaret ediyordu. Hac yolunda bir karınca ifadesi Mehmet Genç'in çalışmaları arasında kitaplaştırılan tek eser olan Osmanlı İmparatorluğu'nda Devlet ve Ekonomi kitabının ön sözüne başlık olarak seçtiği bir cümleydi ve o anlamlı başlık altında eserin nasıl meydana geldiğini bizzat anlatıyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nda devlet ve ekonomi çalışmasına kitap demek hafif kalır kanaatindeyim. O çalışma tam bir eser. Çünkü arka planında tam kırk yıla yakın bir emek var. iki bin yılında Türkiye Yazarlar Birliği'nin fikir ödülünü hak eden eser yirmi dört makale ve bir konuşma metninden oluşuyor. Mehmet Genç, iktisat tarihi üzerine çalışmaya başladığı bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dönemin aydın zümresinin Osmanlı algısının Osmanlı hakimiyeti kaba kuvvete dayalıydı şeklinde olduğunu söylüyor.
Bir yandan bu algıya belgelerle karşı koymaya, diğer yandan da arşive girerek Osmanlı dünyasının paradoks ve meçhullerle dolu dediği dünyası karşısında yüzmeyi yeni öğrenen birinin okyanusta kulaç atmaya çalışmasına benzettiği gayretlerde bulunmaktan vazgeçmiyor. Sadece bu iki yönüyle değil, araştırılıp daha yakından tanıdıkça ortaya çıkan dikkat çekici diğer vasıflarıyla ve hatta maceralarla dolu akademik hayatıyla da iktisat tarihi meraklılarının karşısında bir örnek, bir tecrübe ve tabiri caizse bir içtihat noktası olarak duruyor. Bir meydan okumanın adı. Merhum yaptığı bilimsel çalışmalarla Osmanlı'yı batılı tarihçilerin tekelinden kurtarabilme başarısını gösteren isimlerden biri oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin beş yılında organize ettiği Türk Tarihçiliğinde Dört Sima başlıklı Beynel Milal Sempozyum'da Halil İnalcık, Halil Sahillioğlu ve İlber Ortaylı ile birlikte anıldı. Sempozyumun kitap olarak yayınlandığını da bir dipnot olarak belirtelim. Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümü hocalarından Anthony Greenwood'un ifadesiyle Mehmet Bey'in düşüncesi son yirmi otuz yıldır Osmanlı iktisat tarihi çalışmalarına damgasını vurmuştur ve hatta klasikleşmiştir. Son sözü insan hakikati ararken tevazuyu da öğreniyor diyen Mehmet Genç'e bırakalım ve o bize Osmanlı tarihçiliğinin asıl meselesini söylesin. Osmanlılar kendilerine Devlet-i Aliyye-i Ebed Müddet, yani ebediyen yaşayacak yüce devlet adını vermişlerdi. Oluşturdukları devlete bu adı sadece bir temenni olarak mı düşünüyorlardı, yoksa dayandıkları gerekçeleri de var mıydı? Osmanlı tarihçiliğinin esas meselesi bu sorunun cevabını bulmaktır. Bir tarihçiyi değil, bir tarihi toprağa verdiğimiz umarım anlaşılır. Teselli ve temennimiz Allah'ın onun yerini dolduracak meraklı ve araştırmacı kullarının olduğuna duyduğumuz inançtır.